Bugün benden iPhone'umu tanıtmamı istemişsiniz. Hemen tanıtacağım. Çok az şarjı var. Şöyle kabı var. Gerçek bir iPhone var. Beyaz bir kabı var. Öncelikle bir saniye şifremi yazayım. Ay. Gördüğünüz gibi şöyle oyunlar var. Subway Surf, Temple Run, Temple Run 2. Böyle işte 3 oyunum var çünkü yeni aldım. Notlarım var. Ve ailemi çok seviyorum diye bir not eklemiştim. İstersen böyle sevebilirim. Şöyle beni dinlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Şöyle bir daha göstereyim. Ortasındaki düğme. Şöyle Subway Surf'um da var tabii ki de herkeste olan bir oyun. Miami. Böyle şöyle bir sol elimle oynayayım. Hop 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 deyip bir alayım hemen çünkü çok fazla zamanım yok. Gördüğünüz gibi bu da benim iPhone'umdu. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.